Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle birlikte günde 3 video dedim ama bu 4. videom. Ay günde 2 video dedim ama bu 4. videom. Videoyu atmayı, sizinle birlikte olmayı aşırı seviyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Evet, arka yanımda kardeşim var. Kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmuyoruz, değil mi?
Evet, abinin dediğini yaparsanız size kocaman bir kalp atıyoruz, değil mi abi?
Evet, tüm bildirimleri de açın ve yorumlara şöyle yazın. Ben dermişim, şaka şaka. Şey yazacaksınız. Minecraft şehir.
Abi sen seyir yapacağım buraya, değil mi?
Evet, burası şehir olacak ama arkadaşlar ben bunu TikTok'ta gördüm. Sarhoş Creeper yapacağız.
Sarhoş mu?
Sarhoş Creeper.
Abi neden öyle Creeper dedin?
Çünkü Creeper sarhoş olacak. Buradan bir tane alıyoruz.
Neden bunu alıyorsun abi?
Sonra yarım blok alıyoruz.
Doğru mu?
Evet, yarım blok. Odun olacak. <clears throat> Buz alıyoruz. Ama bak buraya iyi bakın, buzun hangi buz olduğu önemli. Buz burada mıydı lan? Buradaydı buz. Evet, burada. Bu buz işte. Öf, attım yere mal gibi. Bunlar burada. Siz köşelere koyun da. Ben koymadım az önce. Buraya bir tane tekne koyduk, değil mi?
Evet.
Bunun içine Creeper bindirmemiz lazım. O yüzden bir blok alacağım. Ve Creeper alacağım. Benimki şey de ama işte boş ver ya. Bak bin. Hadi ya, binsene.
Bindim abi, bindim.
Ne binmesi lan? Hadi bir de sen de konuşturmayı kes.
Abi ya.
Gebertirim.
Abi Creeper'a bir tane çakmakla tapma.
Bin ya, bin bin.
Abi sen binebilirsin.
Ben bunların hepsini öldüreyim arkadaşlar. Kellenizi alırım. Sarhoş Creeper yaparım ha. Bir tek Creeper'da oluyor zaten sarhoşluk.
Oğlum da evimin böğürtlenlerinde geziyorsunuz.
Arkadaşlar lütfen yorumlara şöyle yazın.
Siz... Hayır ya, Halil hiçbir şey yazmasınlar.
Minecraft Pro seyirci yazın.
Senin... Hayır, Minecraft şehir yazacak.
Hayır, Minecraft Pro seyirci.
Aha bindi. Sonunda.
Evet, ben şimdi ne yapacağız abi?
Hazır mıyız arkadaşlar? Döneceğiz böyle.
Döneceğiz.
Hızlıca dönmemiz lazım. Sarhoş. Bakın. Dur lan. Creeper sen ne bakıyorsun?
Abi galiba senin de galiba tepeli.
Sarhoş Creeper yapacaktım, dur. Yapacağım da. Niye olmadı? Arkadaşlar ben biraz salaklık yapmış olabilirim. Küçük bloklardan olmuyor. Yani biraz salaklık yaptım. Evet arkadaşlar ben iniyorum şimdi. Hazır mıyız? Dur. Şimdi sarhoşluk yapacağız. Creeper şimdi sarhoşluk yapacak da. Tam ortaya geçmemiz lazım. Tamam şöyle. Tamam. Şimdi burada şöyle döneceğiz. Arkadaşlar ben bu şunu bir düzeltip. Arkadaşlar geldim bak. Böyle olacakmış. Şimdi bak. Dur 2 dakika ya. Hızlı geç. Arkadaşlar. Evet bu tamam şöyle yapalım. Sen bir karım. Ben niye vuruyorum ya? Gelin. Ben sizleri öldürmeyeceğim mi? Sarhoş yapıp geliyorum. Şöyle tamam. Şöyle bırakalım. Öf.
Arkadaşlar biz onun yerine şey yapalım. Madem böyle. Hadi biz de drift atalım. Ne diyeyim? Nasıl biniyoruz lan? Drift atma yaptım ama. Şimdi tam burada böyle atlayacağız. Olmadı ya. Olsun, Creeper'la birlikte drift atalım. Çok konuşmadım bu videomda, drift attım. Arkadaşlar bir şey daha yapalım bari, ne yapalım? Bu videoda bir tane de şuraya çiftlik yapayım dedim. Yapalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane çiftlik yapalım. Burada böyle kapımızı da seçelim. <clears throat> Ama bunun öyle basit bir şey olmasını istemiyorum. Ama yine de basit yapmalıyız. Evet ama basit olmayacak. Benim deney videomu bir tane izlemiş değilsiniz. Yeni Minecraft'taki yaratıkları ve iki tane geldi zaten. Onlara bakıp bir tane tuzak göstermiştik. O hiç işe yaramamıştı. Ben böyle gitmedim. Arkadaşlar o deney videomdaki şeyi yapacağım. Bak.
Ben basit şey istemem. Buna mı yap? Oha! Arkadaşlar isim etiketiyle oluyor normalde bu. Ama koyunun ismini Jeb koydum oldu. <laughs> Arkadaşlar bunu da deneyin. Oha! Normalde bunun ismi buna şöyle Jeb ismi böyle Jeb yapmamız lazım. Halil. Halil bak arkadaşlar, Halil geldi. Halil bak bunun ismini Jeb koydum. Yumurtadan rengarenk koyun çıkıyor.
Nasıl?
<laughs> Arkadaşlar deneyin. Görün. Çok havalı.
Evet arkadaşlar.
Parti koyunları.
Arkadaşlar bize söyleyeceğim. Ben az önce gece uyurken biri ısırmış da.
Ben ısırdım Halil'i.
<laughs> Hayır arkadaşlar. Dün gece benim
Evet böyle arkadaşlar. Bay bay.